Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. Bugün birlikte can simitlerinden, bel bölgemizdeki yağlanmalardan kurtulacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk hareketimizde yukarıya uzanıyorum. Topuğuma doğru yandan çekip belimi sıkıştırıp tekrar aşağı iniyorum. Tamam. İstersen elini başının arkasına da bu şekilde koyabilirsin. Olabildiğince yandan yapmaya çalış, önden değil. Hadi başlayalım. Olabildiğince belimi sıkıştırıyorum. Gövdem karşıya bakıyor. Seni yine video boyunca hiç durdurmamaya çalışacağım. Tabii ki çok zorlandığında dinlen de çok fazla durma. İyice uzanıyorum hop. İyice uzanıyorum hop, açılıyorum. Tüm bel bölgen can simitlerin çalışacak. Derin nefes al ver. Yerinde say. Ters tarafa geçeceğiz. Hazırlan. Kol yukarıya. Sesle beraber hemen ters bacağı çekmeye başlayacağım. Dediğim gibi yüzün karşıya baksın. Öne çok eğilme ama yana doğru beli iyice sıkıştır. Hazırlanıyorum. Hop çektim. Kendim de biraz eğiliyorum. Aşırı eğilmiyorum ki belime yüklenmeyeyim. Devam. Bel bölgemizdeki can simitlerinden kurtulmak ve orayı sıkılaştırmak için güzel bir antrenman yapmış olacaksın bittiğinde. Ama unutma lütfen, o bölgeden kurtulmak istiyorsan aynı zamanda beslenmene de her zaman dikkat etmek zorundasın. Yerinde saymaya devam et. Derin bir nefes al. Şimdi senden istediğim şey dizlerinin üzerine yerleşmen. Dizinin hizasında tek elini yere yerleştirmen. Uzandım. Aynı şekilde burayı biraz daha sıkıştırmanı isteyeceğim. Nefesini alacaksın. Hop çekip yavaşça bırak. Sıkıştır iyice. Açıl. Çek. Devam. Çok az kaldı, dayan.
Ve serbest bırak. Rahatlat bileklerini. Derin bir nefes al. Şimdi senden istediğim şey elini başının altına koyman ve iyice uzanıp hop geri çekmen. Tamam. Tek bölge yapıyoruz. Hemen sonrasında diğer bölgeleri yapacağız. Uzattım kolumu, sırtım dik. Öne eğilmek, arkaya eğilmek yok. Yana uzan, çek. Yana uzan, çek. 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 Şu an tek bölgeye, yani tek beline yükleniyorum. Sonrasında ters tarafa yükleneceğim. Öne eğilirsen arkada belini hissedersin. Biz istiyoruz ki şurası tam olarak çalışsın. Süper gidiyorsun, devam et. Evet. Hemen minderine benimle birlikte yat. Yukarıdaki elini tam öne yerleştir. Çünkü biraz denge kaybı yapabiliyor. Saçlarımı kurtardım. Gövdemi ve bacaklarımı aynı anda kaldıracağım. Yavaşça aşağı ineceğim. Tamam. Şöyle düzeltelim. Yükseldim ve indim. Yükseldim ve indim. Sık beli, yavaşça bırak. Sık, yavaşça bırak. Nefes ver, yavaş in. Süper gidiyorsun. Can simitleri bel bölgesi olduğu gibi çalışıyor şu anda. Kendini yere atma. Çok güzel. Hemen tekrar dizlerimin üzerine yükseliyorum. Çünkü ters tarafı yapacağım. Hemen elimi tekrar dizimin hizasında yere yerleştirdim. Bacağım uzadı. Ters elim başımın üstüne geldi. Ne yapmıştık? Dizi çektik. Aynı anda gövdemle de hafif belimi sıkıştırdım. Nefesini al. Hop, çek ve bırak. Çek ve bırak.
Çok güzel açılıyorum ve hop sıkıştırıyorum. Ve serbest bıraktım. Hemen bileklerimi rahatlattım. Biraz öncekinin tam tersini yapacağız. Elimi yerleştirdim. İyice uzanacağım ve tekrar yukarı yükseleceğim. Nefesimi aldım. Sırtım dik. Kolum uzanmaya hazır. Yukarı çıkarken nefes vermeye ve karnını sıkmaya çalış. Uzan ve yüksel. Uzan. Çok güzel gidiyorsun. Hiç bozma. Bu bölgeler, özellikle bel bölgesi çalışırken çok yanmaz. Karın kaslarının yandığı gibi. O bölgelerin çok yanmasını çok bekleme. Ama bir kasın yanmıyor olması, ki bu genelde laktik asit birikimiyle alakalı, çalışmadığı anlamına gelmiyor. Bunu sakın unutma lütfen. Hemen yerleşiyorum ters tarafa. Hop. Kendimi yukarıya kaldıracağım. Başım ve bacaklarım aynı anda yükselip belimi sıkıştıracak. Derin nefes al. Sesle beraber başlıyorsun. Saçımı kurtarayım yine. Hop, yavaşça bırakıyorum. Yükseldim. Yavaşça bırakıyorum. Çok zorlanan dizini bükebilir. Yavaş bırak. Yine aynı şiddette hissedersin. Yeter ki bunu yaparken böyle bacaklarını çok yukarıya kaldırmak için hareketi bozma ve inerken de yavaşlat. Çok güzel gidiyorsun. Devam et. Ve yavaşça serbest bırak. Bel bölgenizi çok iyi bir şekilde çalıştırdığınız güzel bir antrenmanın sonuna geldik. Ama unutmayın, bu bölgeden gerçekten kurtulmak istiyorsanız egzersizle birlikte mutlaka beslenme şeklinize, beslenme programınıza dikkat etmelisiniz. Bunu özellikle eklemek istedim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.